Oğlum akıllı olun, geceleyin yok mu korkudan spor ayakkabıyla yatar.
O ama şuna bak.
<laughs> Sikeceğim.
Bir ananı sikeyim de gör.
Sigma.
Amına kodum.
Amına koyayım bak burada dövmeyeyim seni şimdi.
Adamlar
Kickbox mu istiyorsun? Kickbox mu istiyorsun benden?
Abo.
Çift eliyle dövüşür.
Acaba benim çift elli iyi mi la? Seninki kadar.
Pek mümkün görünmüyor.
Kullanmak yani bilmek ister.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Baksana amına koyayım. Oğlum direkt doğdum la. Amına kodum.
Oğlum akıllı olun.
Ananı.
Amına koy.
Ananı
Fake'imi de attım.
Anam. <laughs> Oğlum mouse takıldı la.
Ananı sikeyim.
Ananı.
Kalkan çok sıkıntı ya.
Siktim.
Vurma öpüşek gel.
Gel böyle bir şey.
Ben arkadan
Kardeş arkadan dayıyor sana.
Kardeş benim Johnny Sins'im yani.
Sana bunu çıkardı kardeş.
Efendim?
Orta çağdaki Johnny Sins.
Bak görüyor musun?
İzliyorsun da şu sen misin? Silo. Hadi baba başla. 97 vurdum la.
Kardeş adam sana kafadan vurdu la. Aso çifteli yarrağı diye. Hadi bakayım Osman.
Hani çağırdım kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta on.
İyi kaçtın. Sağlam kaçtın. Hadi. Ananı arvadını.
Yeter yeter.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
IOPM, Fortnite balls. I'm gay, I like boys.